Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir tane Ankara'da Astra buldum akşam. doksan dört model bir dört motor, beyaz renkte. Şu an ona bakmaya gidiyorum. Umarım iyi çıkar. Dün de bir şehir dışına gittim geldim. Yine araba bulamadım. Piyasada da gerçekten araba bulmak zor. Bakalım, Keçiören'den ilana koymuşlar. İnşallah gittiğime değer. Umarım alırım. Geldim sayılır. Burada bir yerde olması lazım. Evet. Şu araba mı? Yok.
Varış noktasına ulaştınız. Opet, mutlu günler diler.
Ulaştık ama nerede araba? Arabayı bulamadık. Adamı bir arayayım. Arabayı bulduk. Arabamız bu. Sahibini bekliyorum şu an. İşte böyle. İlk bakışta fena durmuyor. Evet, araba bu. Arkadaşlar şimdi sanayiye geldim. Buranın sökme işlemine başladım. Şimdi şurayı söktüm. İsmail Ustam'la da konuştum. Biraz sonra orayı boyayacağız. Ramazan Usta da burada bir iki tane göçük var. Burada var, burada var. Bir de bu çamurlukta var. Oralarda boyasız göçük düzeltme işlemiyle birazdan yapacağız. İsmail Ustam başladı.
Arabanın ön tamponuyla arka tamponun altlarını da zımparayı kendim yaptım. Oralarda bir mat siyah atacağız. Sonra buradaki işimiz bitiyor. Evet. Şimdi maskelemeye geçtik. Birazdan da boyayacağız. Kolay gelsin İsmail Usta.
Sağ ol Ahmet Usta.
<laughs> Aynen. Evet, İsmail Ustam başlıyor.
Boyuyorum bak.
Tamam, boya hadi bakalım. Sen boyuyorsun, ben de videoya çekiyorum.
Tamam abi.
Meşhur olacaksın internette.
Aman diyeyim ya.
<laughs> Niye la? Ben söylüyorum işte bak, Pursaklar'da Kandemir Oto. Bak reklam da yapıyoruz.
Meşhur olmak ne istemem niye?
İstemiyor musun? Rengi iyi mi peki?
İyi duruyor abi. Beş dakika söyledim ya bir daha.
Evet, bu ilk katı, biraz sonra ikinci katını atacağız. Evet, şimdi ikinci katına başladı İsmail Ustam. Bu sefer bastırarak atıyorsun değil mi ustam?
Evet.
Yani bastırmak demek bol bol atmak demek mi?
Evet ustacığım.
<laughs>
Sonra millet yanlış anlayacak.
Şimdi de yama siniri. İş bitti.
O iş tamam.
Tamam usta.
Tamam.
Tamam, eline sağlık. Boyamız bitti. Pastasından sonra tertemiz olur. Tamam, orayla kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi aracın tamponunu maske yaptım. Ön arka tampon. Bunun zımparasını falan yapmıştık. Akçalı mat siyah her zamanki gibi. Şimdi onu boyayacağım. Önce bir kat atalım da. Evet, şimdi komple yeniden komple her yerine atacağım. Ondan sonra tamam. Evet, tamponları da boyadık. Gayet güzel oldu. Şimdi biz arabanın temizliğine başlayacağız arkadaşlar. İçini de temizleyelim. Sonra da şu panzilotu kaplayacağız. Bunun da kumaşını aldık. Sona yaklaşıyoruz. Şöyle bir yere geldik. Merhaba arkadaşım. <laughs> Oğuz.
Evet arkadaşlar, geçen hafta pazartesi günü almış olduğum Opel Astra'yı bitirdim. Şöyle bir etrafına bir tur atalım. Farkı görürsünüz zaten. Sonra da arabayı ben size neler yaptığımı anlatayım. Sonra da arabaya neler yaptığımı anlatayım. Arka tarafını zaten görüyorsunuz. Burası boyandı, tertemiz oldu. Pasta cilası yapıldı arabanın. Tampon altları boyandı. Rötuşları falan yapıldı. Jant kapaklarını falan taktık. İçini de göster. Direksiyon simidi boyandı. İçi zaten derli topluydu. İçine fazla bir şey yapmadık. Direksiyon simidi boyandıktan sonra sadece bir temizliği yapıldı. Arabamız aşırı kirliydi. Görüyorsunuz. Temizliğini kendimiz yaptık. En sonunda sadece normal yıkamaya verdik arabayı. Gel bir de arka tarafına bakalım. Bagaj da aşırı kirliydi. Bu panzirotu kapladım. Bu bagajda biraz temizledik. Yine de aslında köşeler biraz daha temizlense güzel olur ama aşağı yukarı bir haftada anca bu kadar oldu. Ama şu aralar falan gerçekten de çok kirliydi arabanın. Bu kapı araları falan leş gibiydi. Kapı aralarının içinden. Oğuz. Bu aralar falan gerçekten de aşırı kirliydi. Göster yani göğüs bile arabanın kirliydi. Gri olduğu için çok belli olmuyordu ama buralar falan perişandı. Onun haricinde başka ne yapıldı? Başka da bir şey yapamadım. Uçlar falan pasta cilası. Zaten araba genel anlamda temiz bir arabaydı. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olup abone olursanız sevinirim. Videoyu da paylaşırsanız, like atarsanız yine sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yeni bir arabayla yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.